Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki eğitimimiz paralel silindirlerin çalışma prensibiyle ilgili olacak. Paralel silindirler sistemde nasıl yerleştirilir? Bu silindirler paralel olarak nasıl çalışır? Bununla ilgili eğitim yapacağız. İnşallah faydalı olur. Anlaşılır olur. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bir bomumuz, bir de bir sepetimiz var. Ee, bu tür makinelerde operatör bom kısmını kaldırdığı zaman sepetin paralelliğinin açısının bozulması istenilmez. Zeminde düzgün bir şekilde çalışabilmesi için. Bu iş için sisteme yerleştirilmiş olan, bakın arkadaşlar şu sarı rengiyle gösterdiğimiz paralel silindirler vardır. Paralel bağlantıları vardır. Bomu kaldıran bom kaldırma silindiri var. Şimdi biz bu sistem paralelliği nasıl sağlıyor, nasıl çalışıyor, buna geçmeden önce e, bu sistemin hidrolik devre şemasına bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar bakın, şu anda demin göstermiş olduğumuz bom sisteminin hidrolik devre şeması. Devre şemamıza baktığımız zaman bakın bir, iki ana silindirler, bom kaldırma esnasında açısı değişecek olan silindirler, yani hidrolik pompa vazifesi yapan iki adet silindir, sepetin paralelliğini değiştiren iki adet silindir. Bunlar arkadaşlar bakın şurada bir daha göstermek istiyorum. Ee, ana silindirler bu arada olanlar. Diğer iki tane de burada, burada tek gözüküyor. Bunlar sağlı sollu ikişer tane ana silindir. Bu silindirin kölesi olan diğer alt silindir paralelliği sağlayabilmek için. Şimdi devre şemamıza baktığımız zaman bakın arkadaşlar burada bir valf grubumuz var. Diğeri bu tarafta. Biz şu valfı kullanarak bom kısmını kaldırma silindiriyle indir kaldır yapıyoruz. Bakın bunun, bunun ile. Fakat bununla indir kaldır yaparken bakın şu diğer silindirlere biz hiçbir şekilde yağ göndermiyoruz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bakın şuraya yerleştirilmiş olan valfimiz bu C bir ve C iki çıkışlarına da müsaade etmez. Kapatılmıştır bunlar bakın. Çek valflerle, yön basınç valfleriyle. Şu iki silindirin bulunduğu yerde açısı değiştiğinden Bom kaldırma silindiri kaldırma konumunda bakın şu iki tane pistonumuz ileri doğru açılmaya zorlanıyor. İleri doğru açılmaya zorlanıldığı zaman bunun ön tarafındaki yağ, bakın arkadaşlar, şu valfın üzerinden diğer valfın ön tarafına geçiyor. Aynı şekilde diğerinden ön tarafına. Veya bom aşağı doğru indirildiği zaman o zaman bu silindir aşağı doğru baskı görmesi sonucunda bu silindirin veya bu silindirin arkasındaki yağ diğer silindirin bakın şuradan arka tarafına giderek bunun konumuyla birlikte bunun konumunu değiştiriyor. Şimdi tekrardan animasyonumuza, sunumumuza dönelim. Bunu animasyonla beraber bir inceleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, demin bahsettiğim iki adet paralel silindir. Bunun bir tanesi ana silindir, yani bu bomun alt kısmına yerleştirilmiş. Diğeri sepetin alt kısmına. Bomu kaldıran kaldırma silindiri ise tamamen bu sistemden farklı çalışan bir silindir. Operatör bom kaldırma konumunu verdiği anda, bakın bu silindir yukarı doğru kalktığı anda diğer şahs bom arasında yerleştirilmiş olan bakın şuradaki silindir açı değişmesi konumuyla konumu değiştirmek zorunda kalıp ileri doğru hareketleniyor. İleri doğru hareketlendiği zaman bakın ön tarafındaki yağ diğer silindirin ön tarafına. Diğer silindirin ön tarafına yağ geldiği anda alt kısmındaki yağımız bakın yine bir basınç dengeleme valfiyle anlık düşmesi engellenmek için diğer silindirin arka tarafına, haliyle buradaki bağlantı bu şekilde yapıldığı zaman bakın iki silindir paralel olarak çalışır. Yani bir silindir ileri hareketini yaparken diğeri de ona köle olmuş şekilde paralel olarak çalışır. Ve bu şekilde bu aradaki silindirin hareketiyle diğer silindirin hareketi ortak çalışarak sepetin düz konumda olması sağlanır. Şimdi bu işi bir videoda seyredelim. Ee, hareketlerin nasıl senkronize olduğunu anlayabilmek için bir e, videoda bir bom hareketine bakalım. Şimdi arkadaşlar bu bom üzerine yerleştirilmiş olan paralel silindirlere bir göz atalım. Bakın bomumuzu, yani bomun şu ana parçasını kaldıran kaldırma silindiri, Şu ara yere yerleştirilmiş olan master silindir, yani paralelliği sağlayan master silindir, bu silindirle bağlantılı olan bakın konumlandırıcı silindir, yani slave silindir, bu silindirin kölesi. Bu silindirin konumu ile birlikte bu silindirde aynı konumunu yaparak burada bakın arkadaşlar, şimdi birazdan hareketlendirdiğimiz zaman videomuzu şuradaki açının buna oranla değişmediğini göreceksiniz. Bu bir bomdaki sepet olabilir veya bu şekilde bir betonlama makinesi olabilir veya bir delici makinenin bom kısmı olabilir. Paralellik olan her yerde bu tür bağlantılar yapılır. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bakın bomumuz yukarı doğru kalktıkça bu ana parçanın açısı değişirken bakın diğer parçamızın açısı düz konumunu koruyor. Bu işi yaparken kullanılan iki adet, bakın biri burada, diğeri burada. Buradaki mantık, ana silindir bomu kaldırırken araya yerleştirilmiş olan master silindirimiz açma konumuna zorladığı anda ön taraftaki hidrolik yağımız, bildiğiniz gibi sıvılar sıkıştırılamaz. Burada oluşan bu silindirin açma konumundan dolayı oluşan basıncımız bakın burada hortumlarla diğer silindirin ön tarafına gönderilerek silindirin içe girmesi ve ön bomun açısının değiştirilmesi engellenmiş oluyor. Bir daha izleyelim.
İndir. Kaldır. İndir.
Paralel silindirler arkadaşlar genelde bağlantı şekli bu şekildedir. Umarım bu video paralel silindirlerin çalışması için, çalışmasının e, prensibinin anlaşılması için yeterli olmuştur. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.